Vallahi alıp ister alsın ister almasın bize bir girip çıkan yok. Hiç de umurumda değil. Biz kendi işimize gücümüze baktığımız için benim şimdi program, Seda Sayan'ın programı düşünecek şeyim yok yani. Oturup da onu düşünecek değilim şimdi. Yani. E tamam, kendi de diyor zaten gitmeyeceğiz diye, tamam yani. Ya bunlar zaten kendilerinde o ya onlar geldiyse biz gitmeyiz dedi. Tamam, bu kadar basit yani. Onlar da tamam o zaman gelmezseniz demiş. Yani bu kadar yani. Onlar, onların kendi arasındaki sorunu. <clears throat> Ya atılmakla alakası yok. Atılmayla falan ilgisi yok. Farz et ki atıldılar. Ne yapacaksın? Ne öğreceksin?